Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire. Ey şaştım arkadaşlar. Minecraft videosu çekeceğiz. Free Fire videosu bundan sonra gelecek. Bakın yani sizin için bir saattir kalsın bak. otuz beş bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir istek yani topladım. Bayağı bir topladım. dört istek falan istenmemiş odun topladım arkadaşlar sizin için. Şimdi ilk önce çubuğumuzu yapalım. İkinci kat. Bence benim sandığımda olmalıydı ya. Hemen bakayım. Evet. Güzel yapmadım ha. Yoksa. Şuradan yapalım. İkili yapalım. Bir. Şöyle. Şuradan da kır. Dur. Oğlum ne yapayım ya? Mal mısın? Hemen kır. Arkadaşlar bu arada on beş abone olduk. Çok sevindim. Teşekkür ederim. Like atıp abone olup zili, zili açmayı unutmayın. Lütfen. Beğenirseniz like atın. Beğenmezseniz de artık dislike atabilirsiniz. Hemen. Arkadaşlar bu arada size bir sır vereyim mi YouTuber hakkında? Yani biz diyoruz ya bir like bir T L. Aslında var ya bizde şey de oluyor yani. Dislike atınca diyorlar ya para kaybediyoruz filan. O aslında yanlış. Ondan da bir T L kazanıyoruz yani. Bu arada ablam da hala neydi lan onun adı? Unuttum. Efendim. Arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geldim. Oğlum bu ne ya? Ne yapıyorsun? Bam. Bam. Ha, koydum. Arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim. Lütfen like atın. Video izlemeniz de yeter ya bana. Size yalvarmıyorum yani. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Ama olursanız sevinirim. <laughs> Ben şu ikinci kattan bir balta götüreyim ya. Elimle kırmayacağım. Sıkmayın. Ne yapıyorsun lan çöpüş? Ablama benziyor. Ee, <laughs> Abla burada senin tayını buldum. Ah, arkadaşlar bu da ablamın e, şeyleri de abone oldu. <clears throat> Okul arkadaşları. Çok onlara da buradan teşekkürümü diyorum.
Bitti bitti. Fikirleştiniz arkadaşlar. Arka arkaya gidiyorum ve yere düşüyorum. Shift'e gidiyorum ki yere yıkılmayayım. Evet. Ana çok küçük oldu ya şu. Şunu da yapalım. Üçüncü katta yapacağız arkadaşlar bu arada bugün. Hemen üstünü kapatalım. Buraya ne yapacağım ya ben? Zaten eşyam da yok. Arkadaşlar bundan sonra bu arada Free Fire gelecek. Onu da buradan söyleyeyim hemen. Yağmur yağıyor. Dur arkadaşlar bir bekleyin. Ben yağmuru kapatıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi yapalım şunları. Evet. Dur bakalım şimdi. Hemen şöyle. Annem de bu sıralar Azerbaycan şarkısı dinliyor ya. O kadar dinliyor ki artık Azerbaycan şarkılarına <clears throat> alıştı yani artık. Konuşuyor onları. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim. Oğlum cam yaptım. Değil mi ya? Dur sizin yüreğinizi sıkmayın ben. Evet arkadaşlar az önceki yere de geldim. Bayağı bir topladım ki arkadaşlar. Şey olsun. Üçüncü katta yapacağız ya onun için. Ya buradan ne yapacağız ya onu yaptık mı? Şunu da yapalım hemen. Acıkmışım. Üstümde yemek var mı bakayım. Elma var yiyeyim. Ölmüş. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben şunu nasıl kapatayım? Şuradan çıkınca hemen geliyor. Doldurdu lan elma.
Bu arada az önce şaş, e, şaşıp alma dedim, elma. Ya artık Azerbaycan'da olduğumuz için yani geldik ya Bakı'ya. Onun için yani Azerbaycan dilini artık başa düşüyorum. Mesela konuşayım size. Salam dostlar, necəsiniz? Bugün sizlerle birlikte baxın görürsünüz. Yəni belə də. Necə mənim ətim yoxdur qaqa. Var idi axı üç, üç falan toplam. Hə, üstümdəymiş. E. Mən də gəlmişəm bura. Bura qurtardı dostlar. Oğlum o nerede? Merdiven vardı arkadaşlar. Nerede o? Merdiven nereye kaçtın elimden? Merdiven nereye kaçtın elimden? Ha, oraya buraya yapalım evet ya. Al. Bayağı bir gitmedi aslında da. Hiç gitmemiş. Dur. What? Yok bir, bir istek gitmiş. Rahatlık. Gitmiştik bir istek. Yüzde yüz bir istek gitmiştir arkadaşlar. Hemen şöyle. Hemen yapalım. <clears throat> Hemen yapalım arkadaşlar. Oğlum düşecektim. Oğlum zıplamıyor. Hayır. Ya of. Bir kalbim kalacak ha neredeyse. Hemen şöyle yapalım. Şunu kıralım hemen. Oğlum oraya niye kırıyor?
Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Camlarını mı şöyle. Hemen şöyle şura. Şurayı da yaptık. Bina gibi oldu ya evimiz. Hemen şöyle evimizin şeklini en alt kattan göstereyim. Çünkü çok güzel yaptık. Şuna bakın ya, ağaç ev mi yoksa bina mı? Şuna bak. <laughs> Şuna bak ya. Bina mı şey? Oğlum tam yapamamışım. Şuna bak. Gölge buranın ev gibi. Bayağı bir odunumuz gitti ha. beş on bir istek vardı. Kaç istek kalmış bilmiyorum da yani. Tamamdır. Ne ölmek olmaz azizim. Hemen şöyle gidelim. Hatta dördüncü katta mı yapalım ya? Şu şurası iyice. Şurayı artık yine kıralım. Şöyle. Güzel abi, yapalım şöyle. Evet, şimdi üstünü kapatmak kaldı. Hemen şu odayı da alalım. Hemen. <clears throat> Hemen şöyle. Şey yapayım, sabah yapalım. Güzel bir sabah olsun. Olmadı lan, dur.
Olmuyor abi, dur. Niye olmuyor ki? Heh, oldu. Burası da hazır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kadar yeter bence. Ben şu evlerin içini yaptıktan sonra size göstereceğim. Hatta şimdi göstereceğim evin şeyini, yerini. Şöyle bir şey yaptım. Bayağı bir büyük. Üç katlı. Her neyse arkadaşlar, bay bay. Hoşça kalın.